İyi günler. E, iki kişinin e, Serhat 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 e, dağılan yüz olarak sıfır noktasından sonra e, sıfır noktasından sonra içeriye girdim. E, girdikten sonra Serhat'ın da yüzü dağılan ve daha sonra kollarımı koydum. E, işte bir yerde sigara içerken ve e, orada Poyrazan'daki Mığlacı Hayri'yi oynadım. Hayri'yi oynarken yanında işte oradaki Ruslar ya da oradaki uzun boylu olan bir tanesine Hayri'yi oynadı, Poyrazan'daki Mığlacılardan bir tanesi. Ee, ve bir tane de şey geldi oraya. Ee, bir çift de Türk geldi. Gelen Türkler elimi böyle koyarken elleri böyle a, e, ayakları elime doğru geldi sisteminin. Bunun sebebi de e, Hamza'nın annesini e, işte Moskova'da kuyumcu atölyesinde ayağını el yapıp çalışmaları <laughs> çalışmaları. Bunu yapmak için de işte e, işte ya Şirinevler'de ya işte Mehmet Ali'nin, işte dedim ya bir elli bir altmış boyları arasında olan e, takım yapıyorlar diye Mehmet Ali'lere. Onları e, seçmeleri oluyor. Onları seçtikten sonra e, Moskova'ya geldiğimde ayaklarımı elleriyle e, şey yaptılar. Ne derler? E, elleriyle tamamlamaya çalıştılar. Rıdvan'a çar alanı kurmak için. Rıdvan'a çar alanı kurduktan sonra bina çarları yaptılar. E, hani Moskova'da belli bölgeleri. Ondan sonra oyun başlattılar. E, yani kısa boylu bir çift, uzun boylu bir çift. Ama oynayanlar kendileri değil. Bu sefer bu arada da esas Kara Hayri demiştim. Poyrazan'daki Mığlacı Hayri olarak çıktı. Güler, Güler Hanım'a buradan selamlarımı gönderiyorum. Umarım İstanbul'un her tarafında yemeği yer, yemediği yemek kalmaz. Çünkü o yemek yemek için yaptığı bir işti bu ve daha sonra İstanbul'da metrobüste e, bir başka birisiyle e, bir oyun yaptım. E, işte o sırada oyun geldi ve işte e, oynamaya başladı. İşte o oyunlar oynanmaya başladı ve işte öyle e, kötü oyunlar değildi. Metrobüste oynanan oyunlar. Yani e, daha sonra oyunlar biraz daha değişti. Çünkü e, esmer, esmer insana karayı, kara insana esmeri giydirip böyle ters çarlar yaptırıp oyunlar yapıyorlar ve yaptıktan sonra da insanların hayatları bozuluyor. İyi günler.